O insanlar onca vahşeti terk etmişler. Kendi elleriyle evlatlarını gömen insanlar imiş onlar. Allah Resulü bize buyuruyor ki:
“Ashabım gökteki yıldızlar gibidir.” Onlar ışık hüzmesidir. Edep irfan menbaıdır onlar. Bu insanların birçoğu geçmişlerinde müthiş bir vahşetin içinde idiler. İslam olduktan sonra bu insanlar medeniyetin beşiği oldular, merkezi oldular. Medeniyetin menbaı oldular ve İslam'ın nur kandilleri oldular. Onlar daha hayatta iken Rabbimiz onlar için buyurdu ki:
“Onlar bizden, biz de onlardan razıyız.” Daha burada rıza ile müjdelendiler. Bizlerse medeniyetin içinde sözde doğup büyüdük. Teknoloji çağında, eğitimin zirve yaptığı bir dönemde biz dünyaya geldik. Eğer biz de hala o İslam medeniyetini algılayamamışsak, içimize özümüze sindirememişsek, kendimize yazık etmişiz demektir.